Arkadaşlar bugün sizlerle süngerle su taşıma oyunu.
Ve su taşıma oyunu oynayacağız. Pimpon topunu bidonunu doldurup pimpon topunu yere düşüren kazanıyor. Alya gelir misin? Oyun başlayacak. Alya öyle olmaz.
Alo daha başlamadı. Alo.
Alya gelir misin buraya?
Alo.
Alya'cığım gelir misin? Gel. Gel başlayacağız. Beraber başlayacaksınız. Dikkatli koşacaksınız. Düşün.
Sen de ol.
Tamam. Süngerlerinizi güzelce sıkacaksınız ki çabuk doldurabilirsiniz. Ben üç deyince başlayacaksınız, tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi bakalım kim önce dolduracak bidonunu. Güzelce sıkın. Aferin Alya'ya. Aliş dikkatli koş. Terliğin kayıyor, düşersin. Bakalım kim dolduracak. Çok güzel yarışıyorlar. Alya şaşırma. O diğer bidonu kaldıralım oradan. Güzelce sık koş.
Sen git.
Şunu kaldıralım. Alya'nın kafası karışmasın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hayır o seninki. Hayır o seninki. Bu Alya'nın. Karıştırmıyoruz, tamam mı? Alya senin o. Alya bu. Alya, Alya. Sık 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 bakalım kim kazanacak. Ali şu anda önde gözüküyor. Alya bakalım. Alya koş, Alya koş, Alya koş, Alya. Ali çok hızlandı. Alya da koşturuyor, koşturuyor bakalım. Hadi bakalım. Alya güzel sıkmamışsın. Güzel sık, güzel sık. Güzel süngerini güzel sıkıyorsun. Güzel sıkıyorsun. Hadi bakalım, hadi kızım, hadi kızım. Aferin sana şimdi. Koş, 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 koş.
Kazanmamış.
Bakalım kim kazanacak? Ali mi, Alya mı? Ay Alya, hadi Alya, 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 Alya. Çok güzel koşuyor Alya. Hadi sık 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 sık, çabuk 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 çabuk. Çok güzel Alya. Oyalama ama hızlanman lazım. Hızlanman lazım Alya, hızlanman lazım. Ali dikkat et, üstünü çok ıslatmışsın. Yoruldun mu? Ali çok yoruldu.
Evet.
Ali çok yoruldu. Ali hoş koşuyor, Ali hoş koşuyor.
Çok güzel su getirmiş Alya. Güzel sık, güzel sık, güzel sık. Alya küçük ya. Ama çok hızlı ve çok güzel yarışıyor. Ali hızlan çabuk bitir şu oyunu. Ali çok güzel sıktı. Aferin Ali'ye.
Anne ben çok hasta.
Aliye toş, Aliye toş. Aliye toş, sen güzel sıkman lazım Aliye. Toş Aliye toş. <laughs> Oo, Ali'ninki dolmak üzere.
Anne.
Güzel sık ama. Ali sen de güzel sık. Çabuk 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 hızlanın. Ali'ninki az kaldı galiba. Aliye da çok güzel yarışıyor. Ali, Ali'nin pili bitti.
Anne benimki o.
Bir şey olmaz. Su alsa bir şey olmaz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ali hayır Ali. Ali yürü. Ali hayır. Ya karıştırdınız, ne yapıyorsunuz? Ali yürü.
Git kovana git, bir şey olmaz. Git kovana git, bir tane olmaz.
Ya ya Aliye ne yapıyorsun? Ali üstünü ıslatma. Ya ama üstünüzü ıslatmıyorsunuz. Ya yardım edin ama sıkmadın ki.
Ali bitti senin, az kaldı, oyalanma.
Galiba Aliş kazanacak. Ali oyalanma, Ali oyalanma. Hayır üstüne değil. Hasta olursunuz, hasta olursunuz. Ali az bıraktı kızım. Sık sık sıkmıyorsun ki, suyunu sıkman lazım. Ya Ali suyunu hiç sıkmıyor artık ya. Ali hızlan. Sık ama sık ama sık. Sık güzelce sıkarsan doldurursun. Çekil sana sıkalım. Sen üstünü ıslat, hasta olursun ya. Aliye'ye bakın. Sırılsıklam oldu. Toş Aliye toş. Toş Aliye toş. Galiba Aliş kazanacak. Az kaldı. Aliş hadi, Aliş hadi. Aliş güzel sık. Aliş yere değil Ali yere. Aferin Ali. Çok güzel. Bak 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 Ali çok güzel sıkıyor.
Topu çıkartayım mı?
Topu çıkarmayacağız. Su taşıracak onu. Ali toş Ali. Topu, topu çıkarmıyoruz.
He anladım.
Topu hayır hayır hayır. Hayır öyle değil Aliye ya. Ya topu çıkarmıyoruz. Ali oya. Ya Ali oyalanmıyoruz. Güzel sık anneciğim. Güzel sık. Yere dökme. Yere dökmesen çabuk biter.
Ali sularını akıta akıta geliyor. Ali sularını akıta akıta geliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Zıplamayın.
Sırılsıklam oldun ya. Sırılsıklam oldun. Ali bitirdin mi? Ali suyunu yere dökmezsen bitireceğim. Bir tane daha getirdim mi dökmezsen kazan. Oo. <laughs> Alya sınırları zorluyor. Ama yere döküyoruz. Böyle içine sıkıyoruz. Diğerini de. <laughs> Koş. Alya koş. Ay. Ay süngerini düşürdü Alya. Ali koş, Ali koş.
Aa, tamam.
Ali koş Ali. Alya bir aferin Alya'ya. Alya yenebilir Ali. Ali, Ali kazandı. Alkış. Ali kazandı.
Ee, haksızlık sende. Çünkü sen iki tane taşıdın.
Ay ay. Ay Ali kazandı. Ay. Ne yaptınız çocuklarıma? Ne güzel ıslattılar. Şuraya bak. <laughs> Sırılsıklam. Ay. Ay.
Anne, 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 anne.
Ali gel. Duş aldıracağım. Duş aldıracağım.